Merhaba arkadaşlar, sizden gelen istek üzerine üç farklı token'ın daha incelemesini yapacağım. Bu isteği Tunahan Kuzucu isimli arkadaş yapmış. on altı saat önce Ripple videosunun altında. Şu an bu videoyu derliyorum. Bu videoda bittiği zaman önümüzde Rip, Ripple, bakıyorum şu an. Ethereum hakkında bir yorumda bulunacağım ama genel bir Ethereum videosu mu çekerim yoksa bu yorumun altına mı yorumda bulunurum bilmiyorum. O M G ne olur sizce diye bir yorum gelmiş. Bunu izliyorsanız diye ufak ufak geçiyorum ama O M G videosunu zaten ben bugün içerisinde yüklemiştim. Onu kontrol edebilirsiniz. X S N'ye bakacağım genel itibariyle. Yorumlar butonda gidiyor. Eğer ki siz de webcam'i <laughs> on saniye önce webcam'i büyütmeye çalışacağım. Denerim şimdi kayıttan sonra. Siz de istediğiniz coin, token, borsaya yönelik herhangi bir soru varsa videoların altında belirtirseniz incelemeye çalışırım. Derlediğim içerikler hoşunuza gidiyorsa, faydanıza dokunduysa, bir işinize yaradıysa kabataslak, beğenip yorum atıp abone olursanız sevinirim. Videoda belirttiğim herhangi bir yorum tamamıyla bana aittir. Bir yatırım tavsiyesi asla değildir. Yatırım yapmadan önce kendi analizinizi, piyasa takibinizi yaparsanız çok daha mutlu olursunuz. Arkadaşın istediği üç tane token var. Üçü de inanılmaz aşamalarda. Bunların haberlerine bakacak olursak arkadaşlar, CoinMarketCap'ten dahi bunların haberlerini takip edebilirsiniz. Gördüğünüz gibi bu paranın herhangi bir güncel şeyi yok. Token'ın bir projesi, haberi yok. Uzun zamandır durgun ve uzun zamandır bitik halde hareket ediyor. X V G'de bir hareket söz konusu. X V G zaten kullanılan bir token. X V G'deki o muhteşem haber ne dersiniz? Bu arada şuna da değineyim. Tek tek ilerleyeceğim çünkü. Piyasa olarak zaten çok güzel. Bakın Binance olsun, Bitfinex, HitBTC, bu üçü yani benim kullandığım borsalar ve bu üçü gerçekten güzel. Diğer ikisi hakkında herhangi bir bilgim yok. Kullanmadım ama mesela bu da piyasasına baktığımız zaman X V G'de, yani şuna bakın, gayet daha nereye açılsın. Piyasaya neden bakıyoruz? Şimdi mesela bu coin zaten en büyük borsalara girmiş. Bir borsaya girmesi bunun fiyatında e, inanılmaz derecede bir yükselme sergilemez. Çünkü bu saatten sonra girebileceği bunun kaç tane borsa <laughs> kalmış olabilir? Paribu'ya girer, B T C Türkiye'ye girer. Yani dünya çapındaki Bütün yani aklınıza gelebilecek, sayabileceğiniz birçok borsa zaten bunda mümkünken burada mümkün değil. Bunun o, o tipte bir hamlesi güzel karşılanabilir ama bunun o tipte bir hamlesi yok. İşte S N G L'nin herhangi bir aktif projesi de yok şu an. Hani yükselirse tamamen keyfe keder yükselen bir token olur. Şuna bakın, daha önce böyle bir grafik gördüğünüz mü onu da bilmiyorum ama yani buna yatırım yapmanı ben çok tavsiye etmem. Gördüğün gibi anlık bir çıkmış, çat hemen tekrar devrilmiş gitmiş. Öyle bir sürpriz bekliyorsan ben buradan alırım işte şuraya falan bir satış koyarım. Çıkarsa satsın, çıkmazsa da zaten yüz dolar atmıştım. Çıkana kadar dursun artık. Bir gün mü durur, bir yıl mı durur, on sene mi durur, orasını bilmem derseniz o zaman buna yatırım yapılabilir. Ama ben buna para vermem yani. Ben S N G L token almam. Hatta S N G L S token almam. Burayı da kapatalım. Sonra bir YOYO var. Bunu bitirmedik. Bunun haberlerine baktığımız zaman arkadaşlar Pornhub'ın bir um, X V G token Pornhub'ın üyelik alım satımlarında kullanılan bir para birimi ve son yaklaşık ne kadardı? iki haftalık mıydı? iki aylık mı bir veriyi kaybetmişler. Bir hack saldırısı sonucunda e, veri kaybedildiyse eğer bu token'a ne kadar güven olur? Buna kararı senin vermen gerekiyor ama bu veri kaybı inanılmaz bir kayba da sebep olmamış. Yani token değerini düşürmemiş. Çünkü gördüğünüz gibi az çok bu seviyelerde hareket ediyor ama aşağı yönlü bir kırılım söz konusu. Ben bunu tercih eder miydim? Yani ileri seviyelerde neden olmasın? Ama hazır böyle sağlam bir darbe yemişken ben paramı buraya bağlamazdım sanırım. Bağlayıp bağlamamak tamamen size kalmış. YOYO'ya geldiğimiz zaman Yoyo'nun da yine piyasalarına baktığımızda sağlam piyasalarda göründüğünü söyleyebiliyoruz. Haberlerine geldiğimizde bir haberi söz konusu değil. Yine Ripple'ın bir haberi var. Onun da bugün incelemesini yapacağım. Yani YOYO da yükselirse gördüğünüz gibi şu çanağı tamamlamaya çalışır gibi bir hali var ama buna sebep olacak herhangi bir durum söz konusu değil. Bakın bir yükseliş sebebiyle insanlar daha fazla almaya başlamış. Alışa göre satışlar çok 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 az ama Yani yükselmesi için ortada bir sebep yok. Keyfe keder yükselecek bir token olur. Paranızı riske atmış olursunuz. Yani belki yarım saat sonra on x yapar. Belki bir sene sonra hala yerinde sayıyor olur. Çünkü bir plan projesi yok. Uğraşılmaz yani, ben yo yo para atmazdım. Yorum istediniz, benim yorumum bu. Ben değeceğini düşünmüyorum. Sonra bir hidro analizi istenmiş. Birazdan onun da analizini yapacağım. Videoyu faydalı bulduysanız beğenip yorum yaparsanız sevinirim. Sizlerin de farklı bir sorusu, isteği varsa video sonunda bunu belirterek bir sonraki videonun konusunu oluşturmamda bana yardımcı olabilirsiniz. Hoşça kalın arkadaşlar.